Evet beyler, bugün sizlere Minecraft son oyuncuda nasıl F P S ayarı yapılır onu göstereceğim. Aslında bir tık hani bir bakıma kendi ayarlarımı vereceğim. Ee, bu ayarları yaptığınız zaman hem F P S'iniz artıyor hem de P V P'de böyle daha güzel oynamanızı sağlayacak işler. Ee, bunları e, yapacağım ayarları videoyu durdurup siz hani bakarak yapabilirsiniz. Zaten böyle bir iki üç saniye ekrana koyacağım. Ee, o ekranda duracak. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi buradan ayarlara giriyorsunuz ilk önce. Options, Language. Buradan dilinizi bir Türkçe yapıyorsunuz. Bir yaşasın ırkımız oluyoruz. Yaşasın ırkımız geliyor. Geldi, evet. Ondan sonra e, kaynak paketlerinden tabii ben ayarları sadece sıfırladım. E, bütün ayarlar sıfırlandığı için şu an pack de çıkmış. E, direkt options dosyasını sildim onun için böyle. E, buradan istediğiniz e, güzel bir pack'i takın. Mesela sekiz x pack varmış. Yani böyle düş, düşük ol, olabildiğince düşük bir pack takacaksınız. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Çok anlatmama gerek yok. E, dili Türkçe yaptıktan sonra kaynak paketi. Sonra Snooper ayarları bakın. Snoop, Snooper ayarları üç oyla. Sonra buna giriyorsunuz. Snooper ayarları. <laughs> Tamam, yapmayacağım. Buna izin veri kapatıyorsunuz. Direkt tamam diyorsunuz. Ondan sonra şu bence gıcık müziği bir kapatalım. <clears throat> Onu bilerek yapmadım. <clears throat> Şu anda bilerek yaptım. Ee, arkadaşlar sonra <laughs> buradaki işimiz bitiyor. Video ayarlarına giriyorsunuz. Sonra buradaki sesi fullliyorsunuz. Şey, sesi diyorum pardon. Parlaklığı fullliyorsunuz bir kez. Parlaklığı olacak. Kör olmak istemiyorsanız şu arayüz, arayüz ölçeğini normal alın. Ee, Smooth Lighting Level'ı sıfır alın. Ee, yumuşak ışıklandırmayı kapatın. Grafikleri hızlı yapın. Bunu F P S max kare hızını direkt fullleyin. Chunk hızı iki yaparsanız ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Sarsılma gösteri kapatın. V B'ları kullanı açın. Blok farklılaştırı kapatın. Dinamik F O V'u kapatın. Ondan sonra buradaki işiniz bu kadar. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Buraya S alıp e, veya video durdurup bakabilirsiniz. Shaders'a giriyoruz. Aa doğru, bir saniye. İlk önce Fast Render yapacağız. Neyse, Details'e geliyoruz. Buradan bakın Clouds kapalı. Ee, hızlı. Trees hızlı, Sky kapalı, Sun and Moon kapalı, Fog kapalı. Ee, buradan bunu artık Translucent Blocks hızlı, e, Dropped Items hızlı oluyor. Ee, Swamp bilmem ne Colors kapalı. E, Vintage varsayılan diyor, bunu hızlı, bunu hızlı yapıyorsunuz. Ee, Rain and Snow hızlı olmayacak, direkt kapalı olacak. Stars kapalı. Snow Show Capes kapalı. Ee, Fog Start'ı ne kadar düşük olursa o kadar hemen böyle direkt sisler, hani o Minecraft'taki o etrafta oluşan sisler hemen oluşur ve bu F P S'inizi arttırır. Ama bu yani bence bence size böyle dursun yani eğer F P S istiyorsanız. Ee, Hand item ya buradaki üç alttaki üç seçeneği de kapatıyorsunuz abi, size öyle diyeyim. Fog Start altındaki üç seçeneği yani her şey kapalı veya hızlı oluyor zaten, görüyorsunuz. Kapalı hızlı, kapalı hızlı. Hep böyle olacak. Ee, animasyonlara giriyorsunuz. Buradan all off yapıyorsunuz. Hepsini kapatın abi. Bu animasyonlar all off yapıyorsunuz. Buna böyle hatta jitter click bile yapabilirsiniz. Yani yap <laughs> bir kere tıkacı oluyor da neyse, biz abartmayalım. Other'a geliyoruz. Weather kapalı olacak. Bu bunu kapalı yapacaksınız. Bak, Other, Weather kapalı. Tamam diyorsunuz. Performance, Lazy Chunk Loading kapalı. Fast Render kapalı. Smooth Light şey Smooth World kapalı. Ee, ondan sonra her şey kapalı olacak. Yani bu arada kapalı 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 hepsi kapalı olacak böyle. Quality'ye geliyoruz. Custom G U Is kapalı.
Custom Sky bu hani e, pack'lerdeki falan sky gösteriyor ve eğer e, böyle düşürücü F P S arttıran pack'se bunu kullanabilirsiniz. Aslında bu da arttırıyor da yine, yine de kapatalım abi. Buradaki puzzle, Custom Fonts bir tanesi kapalı, şu ikisinden bir tanesi yani kapalı oluyor. Burası full kapalı. Bitmap düzeylerinde en son yapacağız Custom Colors. Şimdi bakın bunun en uç köşesine şuraya bir kez tıklıyoruz. Bitmap düzeylerinin en sol böyle köşesine bir kez tıklıyoruz. O böyle bittiği yerde tam böyle. Bakın kendi kendine kapanıyor. Bu aralarda oyununuz çökebilir, açılmayabilir, yanıt vermeyebilir. Custom Intensity de aynı şekilde kapatıyorum. Bunlar birazcık F P S'inizi düşürecektir ama yine de güzel olacağını düşünüyorum. Quality'ye geldik. Ee, pardon bakayım bir şey kaldı mı burada? Evet, burada herhangi bir ayarımız kalmadı. Ondan sonra acaba buradan görüş açısını fullleyebilirsiniz. Buradan hatta hassasiyetinizi de bir şöyle bir ee, oo, bak düşünülmüş bir şey. otuz biri alamıyorsunuz. Neyse. <laughs> ee, neyse boş verin arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Ee, ben bunları kendi ayarlarımı, tuşlarımı öyle ayarlıyorum. Siz burayı direkt yüksekte hassasiyet ayarlar geçersiniz. Eğer bir ayarınız yoksa, C B olta falan yoksa direkt geçersiniz burayı. Direkt oyuna giriyorsunuz. Tabii size burayı, burayı göstermeyeceğim. Siz burayı direkt girmiş şekilde göreceksiniz. Ben şifreye gireceğim. Evet, şu an oyuna girer girmez direkt üç yüz altmış dört yüz F P S'i gördük. Şu an ekran şey pardon O B S Studio'nun kaydı kapalı olsa yüksekte daha da uçacak. Şimdi bir ayar daha yapıyoruz. Mod yönetiminden bir nokta yedi animasyonlarını kapalı yapın. Tamam mı? Ee, tuşlar kapalı olsun. İksir durumu kapalı olsun. Bunları yaptıktan sonra buradaki işiniz bitiyor. Ee, buraya bakabilirsiniz videoyu durdurup. Şimdi ben bunları tabii geri açacağım. Ee, unutmayayım diye ayarlarımı. Ondan sonra e, şu yandaki o şeye tıklıyoruz. Blok çizgileri kapalı. Sadece burada auto G G açık bende. Onun dışında bakın bunların hepsine burayı da video durdurup bakıp bunların hepsini kapatabilirsiniz. Kapatıyorsunuz, kapatıyorsunuz, kapattıkça kapatıyorsunuz. Ondan sonra acaba tıkladığınız zaman tek bir tek saat kalıyor. Saati de kapatın abi. Saat şu an hiç gereksiz, çok gereksiz bir şey. Ve ayrıca orada durması sizin F P S'inizi bir tık etkileyecektir ve ben niye takılıyorum? Evet, bir ee, o zaman başlayalım, bir V S atalım. Orada video altı dakika olmuş. Arkadaşlar video on dakika yapma çabaları. Ve şu an kör olduk arkadaşlar, biliyorum ama birazcık arttırsak şey aslında düzelecek de ve bu nasıl bir kazma oğlum, ben bu peki ilk kez kullanıyorum. <laughs> İndirdiğimden beri ilk kez kullanıyorum. Şu an adam şuradan bir ok sallasa kör olduk. Neyse abi, ben de böyle en düşük ayarlarda oynamaya çalışıyorum. Onu başka videoda yaparız arkadaşlar. Prim, prim işini kasmaya gerek yok. Bir videoda hepsi almıyor. Uf, o sese bak lan. Vuş diye. Legolas mısın be? Oğlum pek inanılmaz kötü. Lan kör olduk oğlum, bu nasıl pek? Sen beklesen. Abi öyle bir saplanma sesi var ki içime girdi yani o ok şu an. Böbrek yerimde hissediyorum onu.
Yalnız şu taş koyma ses efekti var ya, bütün peklerde var artık. Abi kanser misin? Sana soruyorum ya. Ben sana ağzına sıçtım ama. Senin elinden kurtuluşun yok. Kanka öyle kaçarak alamazsın beni. Gel artık buraya gaşmer seni. Ya ölmeye başlayınca hemen altına blok koyarak kaçıyor. Kanser abi bu. Tam kanser tipi var. Adam sen arkandan lan. Zaten öleceksin de neyse. Şöyle bir şekilli bir öldürüş. Ya abi oklama işte. Alamıyorsun, bu kadar mı türemesin ya. Daha oyuna yeni başlamış bir kansersin sen. Ya doğduğun ırkı s*** kodumun çocuğu. Hadi bakayım. Abi bunun gibi mallarla uğraşma çok gıcık olur neyse. Abi madem oynayamıyorsun niye, niye kaçıyorsun yani? Ben o zaman son, son canım kalana kadar savaşırım yani. Kanımın son damlasına kadar. Evet ve bu arada bu kör, pek harbiden kör eder abi. Bir de o alev efekti çok üzerinize geliyor. Bu arada animasyonlarda bu animasyon efektlerini açarsanız bu vurduğunuz particle'lar işte G P M particle'ları falan işte onları açıyor. Bakın zaten ok atışını gördünüz. Mesela bu adama şöyle bir şöyle bir rekt atarak, ya okuyacak mısın kanser gibi? Dalga mı geçiyorsun? Kodumun çocuğu. Gel buraya. Sülaleni s**eyim senin, adam ol. Abi böyle adamlar çok gıcık oluyorum. Abi bir önceki adam mıymış? Aynen. Aynı piç kanser gelmiş. Ve bu arada bu bekleyecek miyiz hala da? Ha geldi. Mesela. Ya bu arada bana makro diyenler olmuş. Yani o arkadaşlar hangi kafada yaşıyor bilmiyorum yani. Buraya gelmeden önce, bu videoyu izlemeden önce bir Efes mi içtin a**ım? Öyle bir şey mi var? Ya bana makroyu zaten yani tanıyoruzdur yüksekte, o kişinin direkt makrodur. Ya bana makro diyecek kadar ezik birisi kalmamıştır galiba ya. Ya da ölüp de YouTube kanalında makro sildi falan diye ez yazan diyor. Bak bak piç makroya bak. Ama kodum o makrosu seni. Piç. Kaşar. Adam ol. Hadi bakayım. Abi birine de şöyle bir on nokta sıfır atayım da. Arkadaşlar ben bu pekten kurtulacağım ya. Yok abi bu pek kullanılmaz. Abi Skywars pek. Ses efektleri falan güzel de. Sarmadı be. Bok gibi yani aslında da neyse.
Abi adam ciğerlerimize kadar geldi. Oh be. Abi diğer pek kör ediyordu harbiden. Kanser misin? O bu çocuğu. Ha, ne bok yiyeceksin lan? Ha? E şimdi kanserleyemiyor. Abi böyle kanserler niye videodayken denk geliyor? Kodumun çocuğu. Dokunamıyorsun işte. Al. Ananı s**eyim. Senin soyunu s**eyim ne olsun bekle sen. Gel ben senin doğduğun köyü s**eyim şimdi. E ne oldu a**ına kodu? Ananı s**eyim. Hadi bakayım. Evet. Abi dalga mı geçiyorsun sen benimle çocuk? Ya kanka gel buraya işte ya. Zorlama ya. Ya yenemiyorsun işte. iki C P S makronla beni yenemiyorsun. Gel buraya. Orada bilerek vuruyorum iki saattir on nokta sıfır atmak için, çaktırmayın. Hadi bir on nokta sıfırla bitirelim diyeceğim de abi böyle gibi kaçınca olmuyor ki ama. Al. Abi can barım full ama nasıl on nokta sıfır değil ya, of. Neyse o zaman videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın abi. Bir, bir like be, bir like hadi. Hadi abi bir like atın be hadi. Hadi şu Cugul'ün attığım like atın. Cuguli, canavarın çak, canavardan çakma Cuguli. Ama onunki galiba turuncu de. Neyse arkadaşlar bir Cugul'ün hatta bir like atmayı unutmayın. Ve şu partikülleri kapatacağım artık. Hoşçakalın, bye bye.